Ulusal egemenlik, hakimiyetin tamamen ulusa ait olmasıdır. Bu tür yönetimlerde halk seçtiği temsilcileri vasıtasıyla ülke yönetimine katılır. Aşağıdakilerden hangisi parçada belirtilen görüşle çelişmektedir? Burada dikkat edilirse çelişmekte ifadesi söylenmektedir. Paragrafta cumhuriyetçilik, ulusal egemenlik, demokrasi gibi ilkelerin bir anlamda tanımlaması yapılmıştır. Buradan hareketle seçenekleri inceleyelim. Yöneticilerin halkın oyuyla seçilmesi ulusal egemenliğin bir gereğidir. Doğru cevap olamaz. Halkın temsil edildiği bir meclisin açılması da böyledir. Cevap bu da değildir. C seçeneğinde herkesin seçme ve seçilme hakkına sahip olması denilmektedir ki soru paragrafında halkın seçtiği temsilciler ifadesi kullanılmaktadır. Dolayısıyla C de doğru cevap olamaz. Devleti yönetme yetkisinin belli bir zümreye verilmesi ise ulusal egemenlikle bağdaşmaz. Ulusal egemenlik ilkesine aykırıdır. Saltanat ya da monarşik düzenlerde görülen bir uygulamadır. Doğru cevap D seçeneğidir.